Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Genel izleyici.
Ortodonti alanı hem estetik hem de konfor arayışına cevap verecek çözümler geliştirmeye devam ediyor. Bu çözümlerden en dikkat çekeni ise şeffaf plaklar.
İnsanoğlunun yaratılışından beri her zaman estetik ve konfor ön plana çıkmıştır. O yüzden bizim için de konfor ve estetik ön plana çıkmakta. Bunun için de şeffaf plak teknolojisiyle uzun yıllar boyunca kullandığımız tel tedavilerinin yerine daha estetik, daha konfor ve hastaların daha kabul edilebilir bir tedavi yöntemi olarak ortaya çıktı. Bu bizlere ve hastalara uyum konusunda çok daha büyük e, ayrıcalıklar sağladığını düşünüyorum.
Sağlık teknolojileri her geçen gün gelişirken bu değişim diş hekimliğini de önemli ölçüde dönüştürüyor.
Teknolojik gelişmelerde en önemli olan konu üç D printerlar, ağız içi tarayıcılar ve e, yapay zeka konusundaki gelişmelerden dolayı inanılmaz bir şekilde şeffaf plak teknolojisinde de bir ilerleme oldu. Tedavi sonundaki işlemlerin ve sonucun ne olabileceğini gösterebilme imkanına kavuştuk. Ve her geçen gün kat ve kat üzerine koymaya başladı. Ard arda gittiğim, bir yıl önceki gittiğim fuarlarla ve yeni gittiğim bir fuar arasında dijital teknolojinin gelişimi arasında çağlar kadar bir değişim var. İnanılmaz bir gelişim, tamamen dijitale, iş akışının tamamen dijitale kayması var. Bu da bize şeffaf plak teknolojisinde inanılmaz bir gelişim sağlamakta ve bu konfor hastalarda çok büyük bir güven yaratmaktadır. Şeffaf plak tedavilerinde de ilerlemeye bağlı olarak artık her yaş grubunda ve her türlü tedavi yapılabilir oldu. Bu eskiden bizim sınırlı olarak tedavi ettiğimiz altı ve on bir yaş gruplarına da gelişen yapay zeka ile birlikte ve modelleme, üç D modelleme ile birlikte kesinlikle artık bu tür hastalara da artık tedavilerimizi yapabiliyoruz. Ve bu hastalarda onların seveceği şekilde küçük yapıştırmalarla onların tedavi motivasyonları çok yüksek oluyor. Hatta benim hastalarda gözlemlediğim şöyle bir olayımız var. Erişkin hastalardan çok daha uyumlu ve çok daha plaklarını seviyorlar. Buradaki en önemli konu bu. Çünkü bu plakları çok iyi kullanmamız gerekiyor. Her zaman biz özümüzde diş hekimi olduğumuz için diş sağlığı önemli olduğu için bakım, fırçalama ve ağız gargalarını kullanmasını hastalarımıza öneriyoruz.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.